Hatay'da NF hastası olan İhsan Kıbrıs'ın üç tekerlekli akülü motosiklet hayali gerçek oldu.
Nevzat Müdürümün selamları var. Güle güle kullan.
İskenderun ilçesinde yaşayan nörofibromatozis hastası 24 yaşındaki İhsan Kıbrıs'ın üç tekerlekli akülü motosiklet hayalini
Bir ihtiyacın olduğunda her zaman arkandayım.
Bekliyor muydun paylaştıktan sonra bana biri hediye alır diye bekliyor muydun?
İskenderun İlçe Emniyet Müdürlüğü gerçekleştirdi.
İnsan Nevzat Müdürümün selamları var. Güle güle kullan. Bir ihtiyacın olduğunda her zaman arkandayım.
Çok bilgilerden dolayı çok mutluyum.
Bekliyor muydun paylaştıktan sonra bana biri hediye alır diye bekliyor muydun?
Evet bekliyorum.
Sana hmm, bunları da gönderdi hediyelerini.
Evet şöyle.
Çok teşekkür ediyorum.
Merkez 84 80.
Sosyal medya hesabı üzerinden keşke benim de üç tekerlekli motorum olsaydı diye paylaşım yapan İhsan Kıbrıs'ın bu hayali üzerine harekete geçen İlçe Emniyet Müdürü Nevzat Güneş, Emniyet bahçesinden ay yıldızlı kırmızı beyaz balon ve bayrakla süslenen akülü motosikleti İhsan Kıbrıs'ın evine gönderdi. Üç tekerlekli akülü motosikleti karşısında gören Kıbrıs mutluluğunu gizleyemezken İlçe Emniyet Müdürü Güneş'e ve polislere teşekkür etti.
Merkez 84 80.
Şöyle alabilecek misin?
Çok teşekkür ediyorum.
Tutamazsan gidip bana. Bravo sana İhsan. Tamam.
Daha sonra üç tekerlekli motosikletin teslimatının ardından İhsan Kıbrıs polisler ile birlikte mahallede tur attı.
Bir tur atalım olur mu?
Tamam.
Şehir merkezinde.
Tamam.
Tamam.
O zaman yok.
545 803 21.
Şimdi mi?